Çekilsene be önümden adam.
Apartmanın güvenliği benden sorumlu. Önce bir söyle, kime geldiniz?
Ben Adanın eniştesiyim.
Vay hemşerim, hoş geldin. Dayıoğlunun düğünü vardı, memleketteydik, yeni geldik. Malum, yabancı görünce sorma adettir.
Burası büyük şehir. Hırlı hırsız belli olmaz. Hassasiyetinden dolayı seni tebrik ederim. Yalnız nabız düşmeden eve gitmeliyim. Malum yağ yakımı 125'in üstünde başlıyor.
Tabii tabii, ben sizi tutmayayım, buyurun.
<laughs> Tutma sen beni. Kolay gelsin.
Adaya damata selamlar.
Damat derken?
Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakut dökeyim. Enişte. Ne oldu?
Sen biliyordun değil mi?
Neyi biliyordun?
Damadı.
Ne? <laughs> Ne damadı? Kim, damat kim enişte? Ne damadı ya?
Necmi Efendi. Apartman görevlisi. Damada selam söyle dedi de. Kim? Kim bu damat Yasemin?
<laughs> O şey diyordur enişte yani. Bora Bey, Bora Bey diyordur o. Kesin o Bora Bey diyordur. Bora Bey.
Kapıcı neden bizim komandoya damat diyor Yasemin?
Enişte ya ama sen de canım lafın gelişi söylüyordur onu adama.
Lafın gelişi olduğuna göre bu herif bu eve girip çıkıyor. Hem de evli barklı haliyle. Ben bu komandoyu öldürmez miyim Yasemin?
Enişte! Öldürmek falan laflar ediyorsun. Gelecek ablam içeride şimdi duyacak bunları, şekeri tavan yapacak. Bilmeden etmeden ne şey yapıyorsun sen de geliyor.
Ya şekerim düştü galiba.
At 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 bir şeyler ağzına.
Ay uyuyamadım doğru düzgün. Bütün gece soldan sağa, sağdan sola.
Hayırlara gitsin inşallah. Yine ağaç mı gördün ablacığım rüyanda?
Ağaç olsa keşke. Hiç hayır değil Yasemin. Hiç hayır değil. Rahmetli ablam girdi rüyama. Emanetime layıkıyla bakamadınız dedi.
Tövbe tövbe ablacığım ya. Rüyaların hem tersi çıkar. Sen bebek gibi baktın adaya.
Yok yok. Yok, ben kararımı verdim.
Neye karar verdin Nergis'im?
Adayı evlendirene kadar burada kalacağız.
Ne?
Nereye burada kalıyoruz? Nereden bileceğiz? Kimdir o hayırlı kısmet? Nereden gelecek? Ne zaman gelecek?
Benim aklımda var bir şey.
Kim? Kim? Kim?
Bora. Bora. Ada için çok iyi bir insan. Ben hissederim ya, ben biliyorum. O Bora Ada'ya bir aşık oluverse. Ay Ada da hemen ona aşık oluverir zaten. Yok yok. Ben ablamın emanetini o Bora ile evlendirmeden Bursa'ya falan dönmüyorum. Burada kalacağız.
Emin misin Nergis'im?
Kalacağız diyorsam kalacağız Aslan. İkiletme, ikiletme.
Tamam tamam.
Aslan sen niye bu kadar duygulandın?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.